Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile'de Sanhok oynuyoruz. Yeni güncellemede Sanhok. Şimdi elementimizi seçelim arkadaşlar. Geçen Alev Yankı olmuştu. Yok. Geçen su ejderi olmuştuk. Şimdi de kasırga kaplanı, yani denemediğim en son elementi şimdi deniyorum. Kasırga kaplanı, onu seçtik. Şimdi arkadaşlar nereye atlayacağımızı bakalım. Şu yeni gelen yere atlayalım. Oraya atlayalım hızlıca arkadaşlar. Herhalde Livik'le aynı atlama mekanizması ama ben gene bilmiyorum. Bakalım ne işe yarıyor. Şu kasırga kaplanını da test edeceğiz arkadaşlar. Bazı bana karşı kullanmışlardı. Yani kaçmak için kullanıyorlar genelde. Bakacağız ona arkadaşlar. Şimdi uçağımız eski bir uçak kaplaması. Hatta bayağı mı eski? Bayağı eski herhalde vallahi. Ben de bilmiyorum ki. Şey sezonu değil miydi bu ya? Dolunay sezonu. <clears throat> Onun ruh alfasıydı sanki bu. Neyse arkadaşlar, hemen o yere atlayacağız. Ve hangi mesafede atlayacağız onu bulmamız lazım ilk önce. Şunu biraz buraya alalım. <clears throat> yedi yüz ellide atlayalım bence. Yani aynı mantıktır diye düşünüyorum. yedi yüz ellide atladım. Benden daha hızlı inebilirler ama Erangel'de benden daha hızlı inmeleri biraz zor. Evet, burada bakalım o taktik işe yarayacak mı? Bir sekiz yüzle, bir sekiz yüzle atlasak da güzel olurdu da yetiştik ya. Yeti-, yetiştik, yetiştik. Pat diye ortaya dalmam peki. Ortaya dalmadım. Mekanın bile dışına gittim. Kullanılabiliyor mu? Allahu Ekber. Bunlar beni yerler. E ben yanlış geldim galiba. Kaçalım. Kaçın. Şuradan ben yavaşça kaçayım. Arkadan Anka geldi. Bakalım. Aa, çok güzelmiş bu. Bu da güzel bayağı. Tam bana göre bak bu. Bundan sonra en sevdiğim element bu. Bundan sonra bunu kullanırım arkadaşlar. Evet. Öldürdüler ama element test etmiş olduk. Bundan sonra bunu kullanırım arkadaşlar. Güzel bir element. Tabii videoda şeyi de göstereceğim. Doğa elementini de göstereceğim. Onu ben kendim test etmiştim ama göstereceğim gene de videoda. Ruins gene var, gene var. Ruins ne anladık Ruins'ten? Burada kutsal çam falan yok mu ya? Livik'te vardı. Neyse.
Adam gördüğümüzde adam öldürmeye gideriz. Kutsal çan çok önemli değil. Haritaya dikkatlice bakıyorum kutsal çan var mı diye ama göremedim kutsal çan arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Burası neresiymiş? Burada loot çıkar mı acaba? Şunu alalım. Bu arada güzel güzel özellik. Böyle önden bakarsak, önden bakacakken şu özellik bitti arkadaşlar. Şimdi şuradan A K bulduk. Direkt tek de A K bulduk. A K'nin yeni deseni bu arada arkadaşlar. Ben Dragon Ball modundaki deseni kullanıyordum. Şimdi geçen sezon A K'ye yeni desen geldi arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Şimdi nereye gitsek, nereye gitsek? Adam da yok ki öldürelim. Şunu, bu gereksiz ya. Bunu almaya gerek yok. Biraz lootlanalım arkadaşlar. Şuradan S on iki K'yı alsam mı, almasam mı? Almayayım ya. Scar, Scar'ı falan var. Bir tane daha S on iki K, bir tane daha pompalı. Bak sürekli orada pompalı mermisi vardı. Yoksa almalı mıydım S on iki K'yı? Neyse, silah sesleri geldi. Biz ona doğru gidelim. Tabii ki de özelliğimize gidelim. Sevdim bu özelliği. Daha fazla yükselemez. O biraz kötü olmuş ama neyse. Güzel özellik. Aa, ruh çanı varmış. Ama sonradan belirdi. Arkadaşlar ruh çanı eğer yeni, eğer böyle modlu oynuyorsanız Erangel, Livik, Sanhok üçünden birini oynuyorsanız arkadaşlar ruh çanı her zaman geliyor ama belirli bir süre sonra geliyor. Bakalım ilk alan, ilk alan daralmaya başladığı zaman geliyor arkadaşlar. Şimdi gideceğiz ruh çanının olduğu yere, yedi yüz elli mesafede. Şu bayrağın ne olduğunu bilmiyorum. Hiç de bakasım gelmedi. Gerçi mistik bölgeye gidiyordur belki. Evet, mistik bölgeye gidiyormuş arkadaşlar. Size mistik bölgeyi de gösterelim. Bakın şöyle bir resim var. Resmin içine böyle sizi bir güç çekiyor. Böyle balıklama dalıyorsunuz resme. Sonra beş saat boyunca orası gösterildi. Sonra böyle bir ada. Şuraya oturuyorsunuz ve size adayı gösteriyor arkadaşlar. Şöyle oturuyorsunuz ve size adanın yerlerini gösteriyor. Bakın böyle önden. Gelecek başka bir ekran daha. Böyle gösteriyor. Bu da yandan arkadaşlar böyle ortada bir ağaç var. Bakın sandıklarda gözüküyor. Bu da en uzaktan. Şurada tekne var bir tane. Ne alakaysa. Şurada geri dönmek için havada uçan haritamsı şey var. Sonra da kalkıyor işte böyle. Şimdi buradaki lootları alalım bakın. Burada oturunca ya da burayı açınca size lootlar veriyor. Bu lootlar da güzel lootlar. Neyse şimdi şu, şu yanlardaki sandıkları açalım arkadaşlar.
Ben sudayız şu an. Suya girebiliyorsunuz. Şuraya kadar gidebiliyorsunuz. Ama ne işinize yarayacak? Sandıkları alın. Bir iki üç sandık var. Burası zaten iki dakika sonra kapatılıyor. Rank kasma git. Eğer pusarak rank kasacaksanız arkadaşlar. Yani pusarak değil yani. Burada bekleyerek rank kasılabilir arkadaşlar. Ama ne kadar kasarsınız onu bilmem. Yani rütbeniz düşükse ve burada bekleyerek rank kasabilirsiniz. Mesela buraya gelir, girersiniz. Beklersiniz buraya, buradan size atana kadar. Sonra indiğinizde zaten artı yemiş olursunuz. Birkaç V S'ye girdikten sonra ya ölürsünüz ya kazanırsanız. Eğer rütbeniz düşükse ve ölürseniz, bu Erangel'da da var arkadaşlar. Gene de artı yersiniz. O yüzden rütbesi düşükler için tavsiye edilebilir bir yer. Daha fazla sandık yoktur. Yani hepsini açtım diyerek geri dönüyorum. Yani bu sefer biz mi gireceğiz? Ha, yok, bu sefer de gene girmedik. Bu sefer de gene biz çekiyorlar. Balıklama gene atladı içine. beş saatlik bir şeyden sonra uzun sürüyor biraz. O da biraz yani. Bak geliş bu kadar sürmedi. Bu arada size direkt çıktığınız gibi vurmasınlar için yeni, vurmasınlar diye yenilmezlik veriyor. Ruh enerjisini çağırdılar mı? Anlamadım. Şurada bir adam var da vuramıyorum. Oyun kasıyor. seksen dört M S'de oynuyoruz. Adamlar video çekerken yirmi M S kıpırdamıyor. Ben de adam görünce M S tavan yap. Ya sen ne yapıyorsun orada ya? Ses de kasamadım. Adam yukarıdan böyle keskin nişancı gibi vurdu. O bak gene de artı beş yedim. Gene de artı beş yedim arkadaşlar. Çünkü rütbe düşük. Rütbe kasmıyoruz. Bu arada bir tur daha atalım. Bu yoksa oldu. Size bir hatırlatmam yapayım arkadaşlar. İlk önce videoyu bitirmiyorum abi. Bir tur daha atıyoruz. Çıkmayın hemen. Bu arada arkadaşlar yeni sezonun gelmesine şu soldaki soldaki şeye bakarsanız bir gün yazıyor. Arkadaşlar o bir gün sonra yeni sezon geliyor arkadaşlar. Şimdi tekrar başlıyoruz. Hatırlatmamı yapayım. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videonun devamını gelmesi istemiş olursunuz. Bu kadar. <laughs> Bildirimleri açarak yepyeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bye. <laughs> Kapatıyorum değil mi? Neyse başlayalım. Bu sefer şeyi deneyelim ya. Tek videoda aynı şeyi göstermiş oluruz. Diğer videoların hepsinde de kasırga şeyini oynarım arkadaşlar. Kasırga kaplanını oynarım. Şimdi bir doğa geyik, evet doğa geyiğini göstereyim size arkadaşlar. Ana diğer videoların hepsinde beni zaten şeyle görürsünüz, kasırga kaplanıyla. Kasırga kaplan çünkü güzel özellik. Şimdi size son olarak doğa ruhu geyiğini göstereceğim. Buna da geyiğe dönüşüyorsunuz, gidiyorsunuz işte. Erangel videosunu izlerseniz bunu da ayrıntılı anlatıyorum ama orada Alevianka'yı oynuyorum yani. Alevianka'yı oynarken anlatıyorum size onu. Şimdi daha detaylı anlatırım ama ya.
Bakalım bu sefer gene yeni bölgeye gideceğim. Gene öleceğim. Gene gitti, gene öldü. <laughs> Böyle elimdeki bıçak, elimdeki bıçağın deseni vardı sanki. Hala var galiba. Arkada helikopter. Diğer sezondan kalma üçlü motor. Bu, bu çok eski bir uçak deseni arkadaşlar. Yani bende olan ilk uçak deseni mi bilmiyorum. Dragon Ball modun, Dragon Ball modunda mı geldi bu uçak deseni, onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bendeki <clears throat> bendeki en eski uçak deseni Dragon Ball, Dragon Ball modunda gelmiş uçak deseni arkadaşlar. Çünkü ben ilk o e, modda Royal Pass açtım. O yüzden ilk o zamanda geldi. Direkt ortaya gireceğim. Direkt ortaya açacağım. Şimdi Avrupa oynuyoruz. Biraz sıkıntılı. Diğer videolarda beni şey ortada oynayarak oynadığımı görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü diğer videolarda ortada oynarım. Bir A K'mizi alalım vurulmamak amacıyla. Şuradan çok tehlikeli bir şey ya bu. yüzde yüz vuracaklar ya. Ses de kasamıyorum zaten. Ayak sesi de geliyor. Sesi de geliyor. <laughs> Haritada ayak işareti var ve ses kasamıyor derken solda o gördüğüm adamla birlikte kasma seviyesi en yukarı çıktı. Hızlıca açmamız lazım. Aa, kaldığımız yerden devam ediyormuş. Arkadan ya arkacılık yapmayın be. Ee, geçen turda vurmamış mıydı bu beni? Yoksa o başka mıydı? Neyse devam edelim. Mikro, mikrofona vurdum. Neyse. Devam edelim. Nereye atlayalım? Direkt şu ortaya atlayalım. Birazdan ruh çanı gelecek. Ruh çanının gelmesine iki dakika kalmış. Şöyle atlarsak oraya varır mıyız? İnşallah varırız. Bu arada arkadaşlar o geyik mesela ruh kasırga kaplanı arkadaşlar denize geçmenizde size büyük yardımcı olur ama doğa geyiği, doğa ruhu geyiği arkadaşlar çok yardımcı olmuyor denize geçmek için. Normal yüzme hızındayız arkadaşlar. Normal yüzme hızı arkadaşlar. Mesela alan dışısınız, geyiğe dönüştüğünüz gidiyorsunuz, bedeniniz alan dışı kaldı. O zaman gidiyor. O zaman canınız gidiyor bakın. Neyse. Viktörlere kurban düştük arkadaşlar. Ama ben bu ben bunu gösteririm. Ben o geyiği diğer videolarda gösteririm arkadaşlar. Ben bir sonraki videoda gösteririm. Bir sonraki video büyük ihtimal şey olur arkadaşlar. Bu arada bu modun adı Kutsal Dörtlü'ydü galiba. Bir sonraki modun adı Kutsal Dörtlü bölüm bir olur herhalde arkadaşlar. Neyse. Burada videoyu kapat. Burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kapatmadan önce bir hatırlatmamı yapayım. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videonun devamının gelmesini istemiş olursunuz. Bildirimleri açarak yepyeni videomdan hemen haber, hemen haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.